Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Sendikayla gelin görüşün, işçilerin taleplerini karşılayın ve bu sorun çözülsün. Bu sorun çözülmediği takdirde de çözülene kadar mücadele edeceğimizi buradan bir kez daha.
Ankara, Ankara, bu sesimizi, bu gelen işçinin ayak sesleri. Alana işçisi köle değildir.
İstanbul Tuzla'da bulunan Mata Otomotiv'de Birleşik Metal-İş Sendikası üyesi işçilerin mücadelesi devam ediyor. Sağlıksız çalışma koşullarına, keyfi baskılara ve düşük ücretlere karşı sendikalarıyla birlikte mücadele eden işçiler çeşitli eylemlerle taleplerini kabul ettirmeye çalışıyor.
Öncelikle işten kaçınma hakkımızı kullandık. İçerideki çalışma ortamlarımız çok düzensiz. 5S kurallarına uyulmuyor, insan sağlığına hiçbir şekilde uyulmuyor.
İlk astıma yakalandığım zaman Mata'da yakalandım. Neden dedim çözüm bulunmuyor? Siz neden yeterli önlem almıyorsunuz? Çünkü ben giderim, bir başkası gelir, aynı hastalığa aynı arkadaşımız yine yakalanacak.
Ek olarak da %25 bir zam talebimiz oldu. Çünkü geçinemiyoruz. Sendika haklarımızı çıkarttığınız zaman asgari ücretin bayağı bir altında kalıyoruz. Onun için buradayız. Ne kadar sürecekse de o kadar da buradayız yani.
Haklıyız. Haklı olduğumuz için bu kadar mücadele ediyoruz.
Kardeşim yaklaşık bir aydır grevdeler. Grevin temel nedeni de haklarını istemek ve daha iyi şartlarda çalışmak. Bunun için ben de bu ortamı görmek hem de destek olmak için geldim. İnşallah da istediklerini alacaklar.
Burada arkadaşlarımız hem çalışma şartlarının düzeltilmesine, hem içeride kendisine insanca muamele yapılmasına, hem de bütün Türkiye'de artık uygulanmayan yerin kalmadığı ülkede ek zam uygulamasını iyileştirmenin, bu kadar böyle ekonominin alt üst olduğu bir yerde, insanların alım gücünün olağanüstü düştüğü bir yerde ek zam uygulamasının da hayata geçirilmesini istiyor. Bu üç temel başlıkla ortaya konulan mücadelenin başarısı herkes için önemli. Yani buradaki arkadaşlarımız bunun için sadece artık kendilerini temsil etmiyorlar. Biz de onun önemini bilerek bütün işletmelerde arkadaşlarımızın dayanışma ve desteklerini sağlayacak çalışmalar, çabalar yapıyoruz.
İş emek yoksa barışa yok. Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Dünyanın en lüks otomobil markalarına üretim yapılan fabrikada 650 işçi haklarını istediği için tazminatsız işten çıkarıldı. İşçiler Tuzla serbest bölge girişinde sürdürdükleri direnişlerini farklı alanlara taşıyor, seslerini duyurmaya çalışıyor.
Ya önce fabrikanın içerisinde eylemlerimizi sürdürdük. Daha sonra Desbaş'ın önüne taşıdık eylemimizi bizi oradan çıkarınca. Daha sonra biz baktık hani bu iş sadece burayla yeterli kalmayacak, yetersiz kalacak. Bu alanın da dışına taşımaya başladık. Kamuoyunda gündem olması için partilere gittik, onlardan destek istedik.
Bugün Ankara'ya gitmek istiyoruz çünkü sesimizi ne kadar duyurabilirsek bizim için o kadar iyi olacak.
Birleşik Metal-İş Sendikası Mata Otomotiv işçileriyle birlikte 27 Mart'ta bakanlıkla görüşmek için Ankara'ya yürüme kararı almıştı. Sabah saatlerinde direniş alanında toplanan işçiler polis ablukasına alındı.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Bugün buraya sabah 7'den itibaren mata işçileriyle birlikte toplanmaya başladık. Saat 10'da Ankara'ya hareket etmek üzere, yürüyüş başlatmak üzere. İşte gördüğünüz gibi burada çevik kuvvet ve emniyet güçleri bu yürüyüşü engellemiş durumda. Bu engelleme aslına bakarsanız emniyetin tamamen keyfi bir engellemesi.
Hiç biz bu kadar çelik kuvvet ve polis görmemiştik. Ki kimseye zararımız yok. Biz hakkımız için buradayız.
Hükümetin, devletin bu kadar polisi buraya yığmış olması. Görüyorsunuz elimizde de hiçbir şey yok. Biz yüreklerimizle buradayız.
Ya sonuçta bir kez daha gördük aslında, hani şurada ölüyorum desen bir polis bulamazsın belki. Ama hakkımı arıyorum, haklıyım dediğin zaman işte yüzlerce polis, tomalar, işte hazırlık yapmışlar, gazlar.
Bizden çok polis var şu an burada. Ve demek ki patronumuz bizden korkmuş ki bu kadar polisi buraya yığmış.
Etrafta gözünüzün alabildiğince polis var. Madem ki İstanbul'da bu kadar polis vardı, keşke bunları deprem bölgelerine gönderseydik de bu kadar vatandaşımız hani heba olup ölmeseydi diye düşünüyorum.
Burada şu anda biz yani mata işçileri olarak hakkımızı aramak istiyoruz. İşverenin yaptığı tehditler, baskılar, artık bunun da Ankara'ya giderek sesimizi duyurmak istiyoruz. Ve şu anda gördüğümüzde polis bizi bir abluka altına aldı. Hiçbir şekilde kıpırdamamıza izin dahi verilmiyor.
Onların devlet gücü varsa bizim de marmara gibi yüreğimiz var. Nereye kadar o gücümüz yetmiyor?
Yılgınlık yok, direniş var. Ankara, Ankara, duy sesimizi. Bu gelen işçinin ayak sesleri. Koş koş koş.
Müdahale edilecektir.
Dün buradaki olay beni çok şaşırdı. Gördüğümüz muamele, hani şu bize yapılan, inanın bize yapılan baskılar içeriye yapılmış olsaydı biz hakkımızı almıştık. Her şey gayet güzel bir şekilde biz girmiştik, nizami bir şekilde çalışıyorduk.
Haklarını talep eden işçilerin önüne barikat kurulurken yürüyüşe izin verilmedi.
Barikatları açın çıkalım dedik. Orada bir yığılma oldu. Arkadaş astım hastası zaten. Orada daraldı. Bir biber gazı, bir gaz bir şey geldi, bir koku geldi bizi etkileyen. Orada kız fenalaştı. Zar zor o şeyin içinden çektik getirdik buraya. İlacı vardı, hemen sıktım ben de.
Biz anayasal hakkımızı bile kullanamıyoruz artık bu ülkede. Yani yürümek bizim hakkımız, işçinin hakkı, hakkını mücadele vermek zorunda. Ama şu anda yapılan tamamen bir baskı.
Biz mutlaka bu engelleri aşacağız. Ülkenin başkentinde de mata işçilerinin sesini yükselteceğiz. Sorunların çözümü için ilgililerin üzerindeki baskımızı arttırmaya devam edeceğiz.
Türkiye tam bir patron ülkesi oldu. Yani patron sevicilik artık o kadar ayyuka çıktı ki grev yasaklamakla övünen bir siyasi zihniyet var ülkede. Hem de iş yerlerinde sendikalaşmaya karşı patronların bütün saldırılarını bir meşru gören bir anlayış var. Bu nedenle öncelikle bu anlayışı değiştirmek gerekiyor. Eğer bu anlayış değişmezse gelecekte bundan farklı olmayacak. Yani belki bugün yürütmüyorlar, yarın buraya da toplattırmayacaklar. Belki fabrikanın içerisinde nefes almanı engelleyecek uygulamalara göz yumacaklar. Önümüzdeki günlerde demokrasiyi yeniden inşa etmemiz gerekiyor ve Türkiye'de de bu anlayıştan bizim bir an önce kurtulmamız gerekiyor.
Birleşik Metal İş Sendikası Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu alanda yaptığı konuşmada bakanlıktan randevu alındığını ve görüşmenin gerçekleştirileceğini açıkladı.
Yani Ankara'ya yönelik olarak başka şu anda planlamalar yapıyoruz. Bakanlıklardan ve çeşitli siyasi partilerden biz randevu talebinde bulunduk.
Bugün itibariyle de Çalışma Genel Müdürlüğü ve çeşitli siyasal partilerle görüşmeler, bu konuda mata işçilerinin meramını anlatmak, onların sorunlarını gündeme getirmek ve Ankara'nın gündemine taşımak amacıyla bugün yaklaşık bir otobüs mata işçisiyle birlikte hep beraber Ankara yoluna bu şekilde düşme kararını dün itibariyle almış olduk.
Mata işçisinin Bu kararlılığı mutlaka başarıyla sonuçlanması gereken bir mücadeleyi önümüze koydu. Bu mücadelenin başarısı işçi sınıfının mücadelesinin başarısı hanesine yazılacak bir Kavel gibi, başka demir dökümler gibi, Sungurlar gibi, Singer gibi yeni mücadelenin de o tarihe yazılacağını biz düşünüyoruz.
Ankara, Ankara, duy sesimizi, bu gelen işçinin ayak sesleri. Ankara. Mata işçisi direnişin simgesi.